Evet, sayfa otuz ikideyiz arkadaşlar. Harekelere devam ediyoruz. Lam harfi. Ağzımızdan çıkan ilk ses L sesi. Bakın ilk sesi yazdım. Üstün geldi. E mi A mı? Harfin adına bakıyorum. Lam. Bakın inceltme işareti var yine A'nın üzerinde. Bu ince bir harf olduğunu gösterir. L, Lü, Li arkadaşlar. Mim harfine geldik. Ağzımızdan çıkan ilk ses M. Üstün geldi. E mi A mı? Harfin adına baktık. Mim. Üstün E, E, E getirir. M, Mü, Mi. Nun harfi. Ağzımdan çıkan ilk ses M sesi yazdım. Üstün gelmiş. E mi A mı? Nun da ince. Zaten aklınızda tutmanız gereken şey arkadaşlar, e, sıradan gidecek olursak eliften başlayıp en son kalın harfimiz gaf harfi. Gaf'tan sonraki kef, lam, mim, nun, vav, he, ye bunlar hep incedir. E sesi getirdik üstün aldığında N, Nü, Ni. H harfini bir daha vermiş. Burayı siz doldurursunuz. Cim, H, H üç kardeş. Hangisinin noktası üstte, hangisininki altta. İşte cimin noktası altta, H'ninki yukarıda. Bunları iyi ezberleyin diye tekrar vermişler bize. Buna lütfen çalışın. Vav harfi adını söylediğimizde kalın gibi gelir bize. İnce bir harftir. Üstün aldığı zaman E sesi gelir. V sesinden sonra E getirdik V. Arkadaşlar bunu nasıl aklımızda tutacağız? Türkçedeki V ile aynı. Yani bakkaldan kalem ve defter satın aldım. Bildiğimiz anlamı da V arkadaşlar. Mesela Arapçasını söylersek defter ve kalem satın aldım. İşteraytu deftera vel kalem. Bakın V yine geldi. Aynı şekilde. Türkçedeki anlamı. Onun için bunun ince olduğunu hatırlayın lütfen. V, V arkadaşlar. Y harfi ağzımızdan çıkan ilk ses Y sesi yazdık. Üstün almış. Harfin adı neydi? Y. İnce. Y, Y, esre aldığında da Y. H harfi zaten belli. İnce olduğu arkadaşlar. Ee, üstün aldığında ilk sesin yanına E koyduk. H, ötre aldığında H, esre aldığında da H arkadaşlar. Yine sayfa otuz ikide aşağıdaki bölümü yapalım. Elif harfi incedir arkadaşlar. E diye okunur. Ayın harfini ne yapıyorduk? Latin alfabesinde üstten virgül ile gösteriyorduk. A sesini yazdık. Kalın harf olduğu için üstün geldiğinde A sesini getirdik. A. A. Dal harfi inceydi. D sesini koyduk. Üstün aldığında ince olduğu için E geldi. D. Dat harfi kalın olduğu için A geldi. Da. T harfi kalın olduğu için A geldi. Ta. Peltek S zaten incedir. B, T, S üçü de ince. S sesinden sonra ince olduğu için E sesi getirdik. S. Sin harfi yine ince. Buna da E geldi. S. Sat kalın olduğu için A geldi. Sa.
Peltek zel ince arkadaşlar. E sesi getirdik. Z. Z sesi bu Türkçedeki gibi keskin Z dediğimiz ince olduğu için üstün gelince E aldı. Z. Z kalın olduğu için A geldi. Z. Şimdi geldik son iki gruba. H kalın bir harf olduğu için A aldı. H. H kalın olduğu için A geldi. H. H ince olduğu için E geldi. Yine H. Kaf harfi kalındır. A getirdik. K. K harfi ince olduğu için E geldi. K. F harfi de ince olduğu için E geldi. F.